Merhabalar, bu videoda size Bacopa bitkisinden bahsedeceğim. Bacopa monnieri ve Bacopa coralliana, Bacopa australis gibi türler vardır. Bacopa bitkisi orta ışıkta gelişebilir. Yanlardan sürgün vererek çoğalır. Bu sürgünler mesela beş santimetre uzunluğuna geldiğinde kesip tekrar e, akvaryum tabanına eklerseniz çoğaltabilirsiniz. Arka ve yan e, taraflara konulabilir. Genellikle arka plan bitkisi olarak kullanılır. on beş otuz santimetre kadar boya e, ulaşabilir. on sekiz ila yirmi dokuz yirmi sekiz derece e, sıcaklığa dayanabiliyor. Ama en güzel geliştikleri sıcaklık yirmi bir santigrat derece. Mor çiçekler açtığını internette okudum. Tabii ben çiçek görmedim. Zaten benim bitkiler, dikkat ettiyseniz biraz cılız kaldılar. Akvaryumcudan e, almıştım ben bu bakopayı. Hatta şu öndeki yanda sürgündü. Onu makasla kesip şu ön tarafa diktim ama Buenos Aires tetralar e, rahat bırakmadı. Bir bakopamız daha. Muhtemelen bunlar Bacopa monnieri. Bir bakopa daha burada var. Dediğim gibi e, bu da tabanda bir saksı gibi bir yapı var. Onun içinde bitki kumu, dere çakılı var. Burada e, duruyor. Burada şerit led var daha doğrusu. Işık çok yeterli gelmediği için bakın alt kısımda yaprak yok. Yapraklar daha çok üst kısma doğru gelmiş. Ee, internetten araştırdığıma göre ışık yetersiz olduğu zaman bu, bu tür bitkilerde yapraklar üst kısma doğru e, oluyor. Şu çeşit bitki saksıları da var. E, bunun içine de dere çakılı, lav kırığı gibi bitki kumu gibi e, taban malzemesi koyup bitki yetiştiren hobiciler var. Burası tabi taban malzemesi yok. Burada siyah cüce vatoz olduğu için bu şekil saksı koydum buraya. Tabi Elodea bitkisi vardı burada. Bu üstten gitti. Şimdi bu akvaryuma dönelim. Bacopa bitkisi dediğim gibi e, orta derecede ışık istiyor. Ama yeterli bir ışıkta ve gübre de verirseniz coşar. Bu bakım basit bitkilerde olsun Normalde beyaz ya da gün ışığı modül L E D altında yetişiyorlar. Karbondioksit istemiyorlar ya da gübre istemiyorlar. Ama yüksek, biraz daha yüksek ışık verirseniz, mesela buraya akvaryum hacmine göre, yüksekliğine göre full spektrum bir power L E D koyarsanız, bir de bir e, gübre uygulaması yaparsanız bu bakım basit bitkiler coşar. Eğer ben çok uğraşmak istemiyorum bitkiyle derseniz, işte çok çeşitli bakım basit bitkiler var. Kriptokorin, Amazon hançeri, Echinodorus, Elodea, tilki kuyruğu, Java fern, Bacopa, Ludwigia, limon, söğüt bitkisi, tütün bitkisi gibi bu bitkiler dediğim gibi çok ayrıntı gerektirmiyor. Bunlar e, kurulduğu akvaryuma da low tech akvaryum deniliyor. Bilginiz olsun. Tabii ben burada bitki güncellemesi yapacağım. E, bu bitkileri tekrar, e, yani bu bitkilerden daha doğrusu alacağım. Özellikle arka plana ve yanlara ekmeyi düşünüyorum. Taban malzemesi olarak burada e, siyah bitki kumu, lav kırığı, dere çakılı var. En az yedi santimetre olsun. Çünkü çıkıp duruyorlar. Yani sığ olursa bu taban malzemesinin kalınlığı az olursa ikide bile çıkıp duruyor ve e, sıkıntı oluşturuyor. Ben e, bildiğim kadarıyla Bacopa bitkisi hakkında size bilgi vermeye çalıştım. Unuttuğum kısımlar olursa lütfen yorumlar kısmına yazınız. E, balıklarınıza ve canlılarınıza çok iyi bakın. Sağlıklı ve keyifli hobiler diliyorum.